Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Burak Şener kariyerimizin 11. bölümüyle sizlerle beraberim. Giderek yükselen bir formu var. Yıldız futbolcumuzun, son günlerde çok konuşulan futbolcumuzun Burak Şener'in önünde güzel günler var ve bu kariyere devam ediyoruz. Bir önceki bölümde bir gol, bir asist yapmıştı, hatırlarsınız. Hatırlamayanlar mı var? İlk defa açanlar mı var? Gelin bir görelim. Neler yaptık gelin bir görelim. Nefis aldı ayağımızdan, penaltı gelir mi? Burak çalım denemesi. Burak vurdu. Burak işte bu kadar. Burak gol attı. 1-1'e getirdik. Burak Şener harikasın sen. İşte bunu bekliyorduk kaç maçtır. Top bizde kaldı. Fatah sol taraf bomboş. Hadi oğlum geliyoruz. Putilo atar mısın topu? Burak Şener harika hareketler. Verdik pası. Fatah yaz bunu. İşte bu kadar. 1-0 öne geçtik ve asistle başlıyoruz. Burak Şener neler yapıyor böyle? Burak'ın maçlara damgasını vuran bu hareketler kamuoyunca takdirle karşılandı ve bu çocuğun daha 19 yaşındaki çocuğun üstünden az da olsa bir nevi baskıyı artmasına sebep oldu. Gecelerce, günlerce uyuyamıyordu, huzursuzdu. Üzerindeki baskıyı bu şekilde attı Burak. Artık önünde daha güzel günler var. Eminiz. Gerçekten buna inanıyoruz. İki tane maça çıkacağız bu bölümde. İlk maçımız UEFA Avrupa Ligi J grubundaki liderimiz Jagü El Leona'ya karşı. İkinci maçımızda da kendi evimizde Gaziantep Arena'da Çaykur Rize kulübünü konuk edeceğiz. Süper Lig'deki puan durumuna birazdan bakarız ama bizim şu UEFA Avrupa Ligi'ndeki maçımızı artık kazanmamız lazım. Bugüne kadar 4 maç yaptık. 3 beraberlik, 1 mağlubiyet. Artık kazanmamız lazım. Artık kazanmamız lazım. Bir önceki bölümde de Burak 1 gol 1 asist yapmasına rağmen Gaziantepspor galip gelmeyi başaramamıştı. Ama inanıyoruz. Giderek daha da iyi olacağız. İşte hocamızın bizden istediği şeylerin 4'ünü de yapmışız. Ortalama maç reytingi 6.0 istemiş, 7.0 yapmışız. Başarılı pas yüzdesi de %60 isterken %87 yapmışız. Ama şu sol taraftaki skorlara bakın. Trabzon 0-0, Fenerbahçe 0-0, Akhisar 1-1, Galatasaray 1-1. 4 maçta 4 beraberlik ama bakın takımlara: Trabzon, Fenerbahçe, Galatasaray. Bence bu da büyük bir başarı. Bir antrenman günümüz var ama girmeyeceğim çünkü bu maça dinç bir şekilde çıkacağız. Arkadaşlar kendi evimizde Gaziantep Arena'da Yagi ya da Jagi El Loina'yı konuk ediyoruz. Deplasmandaki takım beyaz formayla oynasın. Oyun ayarları dünya klası 6 dakika, akşam saat 8 ve bulutlu. Maça Raptor olarak, Burak Şener olarak başlıyoruz. Başarılar Burak. Gaziantep Arena'da harika bir atmosfer var. Akşam saat 8. Antep taraftarları stada koştular. Hınca hınç dolu, iğne atsanız yere düşmez. Bir Avrupa Ligi müsabakası. Türkiye'nin adını daha üst sıralara, Avrupa sıralamasında yukarıya taşımak için Gaziantepspor bugün Yagi El Loina karşısında kazanmaya çalışacak. Taraftarlar artık galibiyet bekliyorlar. Burak Şener'den çok şey bekliyorlar. Bakalım neler olacak. Hepimiz heyecanlıyız. İşte ligdeki puan durumu.
Eğer kazanırsak Yagi Elloina 7 puanla kalacak. Biz 6 puana çıkacağız ve son maçlar kaderi belirleyen maçlar olacak. İşte Burak görüntüde. Takım arkadaşları görüntüde. Hadi Burak be, uzun formayla bir şeyler yap. Daha gençsin ve çok şey başaracaksın. Başarılar çocuklar. Başarılar Gaziantepspor. Haydi bismillah. Pas atacak noktaları kapatıyoruz her zamanki gibi ama biraz daha ileride kalacağız. Evet, hata geldi. Dakikalar 3. Muhammed. Muhammed topu Orkan'a verdi. Orkan Çınar Burak Şener'e. Burak en soldaki yere doğru ama bu çocuk kötü başladı. İlk pasımızın bize biraz güven veren bir pas olması gerekiyordu. Dakikalar 6, Barış araya girdi. Burak Şener pası verdi. Fatau ortadan geliyoruz. Muhammed uzun bir top attı. Defans kafayla indirdi, karşıladı. Guti'ye presimiz var. Ama iyi çıktılar. Goratski. Orta alanda Burak'ın presi var. Hata gelir mi? Vasilyev. Gris sağ tarafa Franskowski. Topu kaptırdı. Bravo çocuklar. Hadi sakin çıkacağız. Biraz açacağız oyunu. Herkesin ayağına değsin. Sakinleştirelim. Evet, top bizde. Sen de al bu topu. Bir şef gibi Burak Şener. 19 yaşındaki bir futbolcunun henüz idrak edemeyeceği paslar veriyor. Övelim kendimizi biraz. Fatau indirir misin kafayla? Hatalı, hatalı top. Kayarak müdahale. Kırmızı mı? Hayır, sarı. Bak yanlışlıkla yaptım. Maçın başında. Aman. Arkadaşlar öküz gibi girdik. Özür diliyorum ama öküz gibi girdik adama. Daldık. İşte tecrübesizlik. Yani kırmızı gelse gerçekten hayır demezdik. Sarı kartla başladık. Sağlık olsun. Daha tecrübesiziz. Bu konularda kendimizi geliştirmemiz lazım. Burak, Muhammed. Hadi oğlum geliyoruz yavaş yavaş. At önümüze. Müthiş bir boşluk var. Burak harika hareketler. Burak sıyrıldı. Baktı içeriye. Burak içeriye doğru sokuldu. Ver pasını. Asist olsun. Vur. İşte bu kadar. 1-0 öne geçtik. Burak'ın asistiyle 1-0 öne geçtik. Harika bir duygu bu. Al da at dedik adeta ve inanılmaz bir çalım geldi Burak Şener'den. İşte bu kadar çocuklar be. Yavaş yavaş her maçta bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Yagi Elliona çaresiz, defans oyuncuları çaresiz. O Burak'ın çalımı dünya klasındaki oyunculara taş çıkartır gerçekten. Muhammed Demir'in attığı golle 1-0 öne geçtik. Asist de Burak'tan geldi. Tebrikler çocuğum be. Giderek yükselen bir formum var ve böyle devam etsin. Haydi Gaziantepspor. 7.4'e fırladık bir anda. O çalım neydi ya Burak? Topu açtı ayağından, zıpladı. Hatalı pas geldi. Tribünlerin keyfi yerinde. Gaziantepsporlu taraftarların, ekran başındaki tüm Türk futbol severlerin keyfi yerinde. Burak al da at dedi be. Harikasınız çocuklar ya.
Golün tekrarı da görüntüye geldi. 1-0 öndeyiz. Aman dikkatli olalım. Aman bu maçı kazanırız ya. Öne geçtik ya, biz bırakmayız bu maçı. Goralski. Burak'ın presi var. Burak aldı topu. Hadi bakalım Orkan Çınar. Burak Şener'e bir verkaç gelir mi? Burak gitti. At önümüze. Ah, eğer atsaydı bir gol pozisyonu daha gelebilirdi. Muhammed atak devam etsin. Sağda boşluklar var. Görüyorum. Hadi bindirin oğlum yavaş yavaş. Burak, Raştoral, Orkan Çınar. Verdik pası. Ah, bir anlaşmazlık. Pres yapacağız. Yapın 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 yapın. Hata gelecek. Uzaklaştırdılar. Ah. 3 kişi kapattık. Alırız herhalde. Hayır. Dikkat. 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 Korner mi? Out. Kale atışıyla oyun başladı Van Hintum. Açıyoruz oyunu. Muhammed. Verdik. Çok güzel yere. Sen de yukarıya. Harika geldik arkadaşlar. Attık topu. Müthiş bir pas. Muhammed. Muhammed. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Biraz sakin oynasanız. Çok organize geleceğiz ama topu ayağına alan yardırıp gidiyor. Kapat noktaları. Kapat kapat kapat. Burak'ın presi var. Burak bırakma. Bırakma Burak. Bırakma Burak. <laughs> Yap presi, aldık işte bu kadar be. Azmimiz yeter. At topu bakalım. Hadi Burak'cığım. Sakin. Evet, yürüye yürüye. Önüne attık. Sen de Muhammed. Süper bir top. Hadi oğlum gelişine vuruş. Muhammed'den Muhammed'e. İnce paslar, ince şutlar. Top avuta gitti. İşi gücü bıraktık. Tribünlerin şovunu oynuyoruz. Son 10 dakika Guti. Defanstan çıkmakta biraz zorlanıyor Yagi Elloyna. Çünkü Burak'ın bitmek bilmeyen enerjisi ve presi var. Takım arkadaşlarını da gaza getiriyor. Soldan geldiler bu sefer. Ortadaki noktayı kapatacağım ben. Evet, doğru yerleri kapatıyoruz. Alacağız o topu. Rahatsızlık var. Burak sarımız da var. Kaymamamız lazım aslında. Yap presi, işte aldık topu. Canavar gibi pres yaptık ve topu aldık. Açın. Son 7 dakika ilk yarıda. Yukarıdayız. Beni radardan takip edebilirsiniz. Çok güzel yere. Harika bir yere. Muhammed. Sakin. Sakin. %92'lik pas isabeti var Jagiellonia'nın. Bizim de 82. Aç oyunu şöyle. Çok güzel. Son 5 dakikaya girdik. Paslaşalım. Bu pozisyonu kesmeyelim derken. İşte müdahale etmediğiniz zaman bütün toplar rakibe gidiyor. Bu Burak Şener kariyeri. Bu çocuğu öveceğiz. Bir pas verse bile övgüyle söz edeceğiz. Hayır. Geçirmeyin. Vurdurmayın be. Aman lütfen gol yemeyelim. Şu maçı kazanalım. %100'lük gol pozisyonunu kaçırdı rakibimiz. İlk yarıda son atak artık. Raştoral. Top istemediğim zaman sıkıntıya yol açabilir. Aldım topu. Yürü Burak be. Girersin aradan. Evet. Kaptırmadık. At topu tekrardan. Sakin. Orkan. Orkan bekle. Orkan ver topu. Çok güzel. Sen de oğlum. Hadi geliyoruz. At aradan bir kere daha. Ah geçmedi. Vur kaleye. Vuruş, müthiş bir gol.
Gol! Harika bir golle farkı 2'ye çıkardı Gaziantepspor. Kim vurdu o topa ya? Ben vurdurdum arkadaşlar. Olsun, o sorun değildi. Kim vurdu o topu öyle? Bu takım kendine geliyor. Devre arasında Burak'ın bu takımdan gitmesini isteyen kişiler kararını değiştirebilirler belki de. Harika bir vuruş geldi arkadaşlar. 90'a asmış topu. Formanın arkasında da isim yazmıyor ki. Pozisyon tekrarı görüntüde. UEFA Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkabiliriz. Bu azimle ve bu gayretle çıkabiliriz. İnanıyorum. Gol Putsila'dan geldi. Putsila kimmiş? Aa. Allah Allah. İlk yarı bitti. 2-0 üstünlüğümüzle soyunma odasına gidiyoruz. Anton Putsila. Bu devre arasında mı acaba bize geldi? Anton Putsila. Ulan daha takım arkadaşlarımı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, iki farklı öne geçtik. Hocamız sadece bir kart daha görmemek için defansta çok daha dikkatli olman gerek diyor. Onun dışında harika müdahaleler, harika asist ve takım arkadaşlarına attığın ara paslarındaki sağ görüşün etkileyiciydi diyor. Devam ediyoruz. Aa, bu arada değişiklik iste varmış. Bunu ilk defa gördüm. Bu önceki oyunlarda yoktu. Çıkmak isteyebiliriz oyundan. Aa, vay be. Vay be, geliştirmişler. Yalnız gerçekten devre arasında Gaziantep'ten gidip gitmeme konusunda fazla erken davrandık. Aceleci davrandık. Bakalım bu tempoyla belki Gaziantepspor'u daha üst sıralara taşıyabiliriz. Biraz daha sakin oynamam gerektiğini biliyorum. Tomasik. Tomaşik ya da. Aldık mı? Aman aman sarı görmeyelim de. Kanımız çok hızlı akıyor biliyorsunuz. Pahalıya patlayabilir. Hadi oğlum geldik. Hadi Burak Şener. Hadi Burak. Pası verdik. At önümüze Putilo. Müthiş bir gol pozisyonu olabilir. Burak Şener gole gidiyor. Ayağından çok açtı. Burak ortayı yaptı. Gönderdi. Kafa Muhammed direkten döndü. İnanılmaz bir pozisyon. Ah, girmedi. İkinci asistimize çok yaklaştık. Sol ayağıyla Burak harika bir orta kesti. Muhammed zor pozisyonda vurdu ama olmadı. Atağımız devam edecek. Muhammed Demir geliyoruz. Orkan Çınar at önümüze. Orkan offside yok. Burak vurdu. Kaleci bir vuruş daha olmadı. İnanılmaz geliyoruz arkadaşlar. Harika ataklar sergiliyoruz. Burak Şener kendini göstermeye başlıyor yavaş yavaş. Ah, iki asist veya bir gol çok iyi olabilirdi. Olmadı. Maçın 3'te 2'lik bölümünü geride bırakırken taraftarlar, Gaziantepspor taraftarları bu oynanan şiir gibi futboldan dolayı takımlarıyla gurur duyuyorlar. Böyle devam. Tacı biz kullanacağız. Hızlı kullandık. Orkan Çınar. Orkan at önümüze. At Orkan. Kaleyi yoklayacağız yavaş yavaş. Burak aradan attık. Çok güzel yere. Bir kere daha. Gelişine vuruş Burak. Aman Allah'ım, Kelemen nasıl çıkardın?
Hiç kimse beklemedi değil mi o organizasyonu? Gelişine vurdum. Çok zor bir şut. Ah kaleci hayatının uçuşunu yapmış. Ah girseydi şöyle sağ köşeden var ya. Harika geliyoruz. Harika geliyoruz. Umarım elektrikler gitmez. Dakikalar 63. İçerideyiz. Orta geldi içeriye doğru. Kafayla indirmeye çalıştım. Olmadı. Muhammed Demir. Ah Muhammed aceleci davran. Muhammed vurdu işte 3 geldi. Üçlüyoruz. Yaki Elloyna karşısında Gaziantepspor 3. golünü attı. Ne yapıyor böyle Muhammed? Helal olsun çocuklar ya. Of of of, bazuka gibi. İlk başta hatalı top, sonra bir vuruş. Harika. Tek kelimeyle harika. Yüzler gülüyor. Burak Şener kariyerinde yüzler gülüyor. Son iki bölümdür. Her şey yolunda gidiyor. 64. dakikada Muhammed Demir Avrupa Ligi'ndeki ikinci golünü attı. 3 oldu be. Vay be. Gaziantepspor ülkenin gündemine düşecek herhalde. Presimiz var. Burak pres yapıyor. Sarı kartımız var. Dikkat etmemiz lazım. Aldık o topu. Haydi bir kontra atak da olabilir. Burak Şener. Topu ayağına aldı. Burak oyunu açıyoruz yavaş yavaş. Çok güzel. Muhammed at topu. Sen de yürü oğlum. Müthiş işbirliği. Bir top daha aldım. Burak ah bir çalım deneyecektim ama olmadı. Biraz da bireysel oynayalım değil mi? Elle istedim şöyle yakına. Çok güzel. Aç oyunu, biraz pasımız yükselsin. Oyun görüşümüz artsın. Tekrar Burak'a. Burak bir çalım deneyeceğim. Burak. Sadece biraz fiziki anlamda yetersizim. Son 5 dakika artık. Topu aldık Barış. Tek toplarla geliyoruz. Kangva bir top daha. Attık. Harika bir ara topu. Angandavi. Angandavi ver bakayım geriye. Çok güzel. Sağdan bindiren oyuncular var. Müthiş bir boşluk var. Onu sadece Burak görür. Siz bile görmediniz. Raştoral. Raştoral. Kelemen. Radarın, işte radara bakmanın faydaları. Siz belki görmediniz ama benim gözüm sürekli radarda. Korneri kullanıyor. Takım arkadaşımız penaltı noktasındayız. Orayı karıştırıyoruz. İçeriye doğru geldi. Tekrar bir top. Ver oğlum geriye. Bir uzaklardan şut yapıştırmak istiyorum. Burak. Çok oynadık topla. Artık son düdüğü bekliyoruz arkadaşlar. Harika bir maç oldu bizim için. Gerçekten harika bir maç oldu. Burak sol tarafa açtık oyunu. Geliyoruz. Son bir pozisyon olabilir. Haydi Burak Şener. Bayağı bir yorulduk. Aradan attık topu. Hadi oğlum git gole. Anganda bir ver topu. Burak plase. Ah kaydılar sanki arkadan. Şimdi Burak'a kaydılar desem hepiniz yorumlarda kahkaha atacaksınız. 3-0 kazandık. Tebrikler çocuklar ya. İşte bu gurur hepimizin.
Biraz izleyelim mi? Bakalım ne yapacaklar. Evet, aynı zamanda misafirperver ve karşı takımın acısını anlayan, empati yapan bir takımız. Muhammed Demir sanırım maçın oyuncusu olacak. Vay be, özlediğimiz güneşli günler geliyor yavaş yavaş. 3 tane şutumuz var. 3'ü de kaleyi bulmuş. 8.2. Pas isabetimiz %91. Gol pasımız 1. Tebrikler. Bir asistle bu kadar mutlu oldum ama gerçekten çok iyi top oynadık. Devam ediyoruz. Teknik direktörümüz sonradan ikinci yarıda evet ipin ucunu biraz kaçırdık. Bireysel oynamaya çalıştım. O yüzden bize kızmış. Faul yapmaktan kaçın. Kısa pas attığın takım arkadaşlarının boşta olup olmadığına dikkat et. Ulan %91 pas isabetiyle oynamışım. Topu kaptırmamaya çalış doğruydu ama. Oyuncu reytingine bakıyoruz. Maçın oyuncusu 8.8'de Muhammed Demir. 3-0'lık galibiyetimizden sonra Avrupa Ligi J grubundaki puan durumu şu şekilde. Yagi Elloyna 7 puanla ikinci, Gaziantepspor 6 puanla üçüncü, Helsinki 6 puanla dördüncü. Son maçlar dediğimiz gibi grubun kaderini belirleyecek. Bakalım son maçlarda neler yapacağız. Arkadaşlar bu arada şundan bahsetmem gerekiyor. Bir önceki bölümde sinematiklerin oyuncuların sahaya çıktığı bölümler, gol sevinçlerinin olduğu bölümlerde böyle takılmalar var. Aslında ben oyun oynarken o takılmaları görmüyorum ama kaydederken bir sıkıntı oluyor. Neden bilmiyorum. Şimdi oyunu kapatıp birkaç ayar değiştirdim. Umarım bundan sonra olmaz. Olursa denemeye, test etmeye devam edeceğim. Önceki bölümlerde böyle bir şey yoktu. Neden böyle olduğunu açıkçası bilmiyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çaykur Rizespor'u konuk edeceğiz. Çaykur Rize ligin 17.si. 10 puanı var ve biz onlardan sadece 1 puan fazlayız ve 5 sıra yukarıdayız. Sadece 1 puanla ligin kaderi nasıl değişiyor bakın. Maç içerisinde bayağı bir özelliğimizin arttığını gördünüz değil mi? Aşağıya iniyorum ve bir tane özelliğimiz yetenekli dribbling. Yetenekli dribbling kontrolleri gerçekleştirmeni sağlar. Hemen bu özelliğimizde Burak'a entegre ediyoruz. Artık 3 tane özel yeteneğimiz var. Uzun taç, erken orta, yetenekli dribbling. Onun dışında şu çorap uzunluğu hala gelmedi değil mi? Kısa çorap istiyorum. Başka da bir şey yok. Kramponumuz iyi. Her şey iyi. Devam. Gaziantep Arena'da bir kere daha rakibimiz bu sefer Çaykur Rizespor. Oyun ayarları. Yine bir gece maçı. 19 iyi. Bulutlu hava bize şans getiriyor. Çakışan gol haberi sadece Bursaspor Beşiktaş maçı. Hadi Burak, bu formunu devam ettir. Gaziantepspor galibiyetleri devam ettir. Süper Lig'de rakibimiz Çaykur Rizespor. Hafta içinde UEFA Avrupa Ligi'nde Yagi Elloina'yı farklı bir şekilde 3-0 mağlup eden Gaziantepspor herkesin ilgisini çekti. Bu başarısını Çaykur Rizespor karşısında da devam ettirmek istiyor. İşte ligdeki puan durumu görüntüye geliyor. 16 puanla Pardon, 11 puanla 16.lığa kadar düşmüşüz. Rakiplerimiz puan kazanmışlar. Bizim de bu maçta puan kazanmamız gerekiyor. Hadi her şey yolunda olsun. Başarılar Gaziantepspor. Başarılar Burak Şener. Yine presle başlayacağız. Yap presi yap. 5.8 kötü zamanlama, kötü pas isteği, aldım topu. Burak Şener bravo. Hadi oğlum. Burak uzaklardan. Ah, nereden aklına esti bilmiyorum. Burak yap presini. Arkadaşlar bazen böyle kafam atıyor, deliriyorum, oralardan yapıştırıyorum ve giriyor. Alex de Souza kariyerini izleyenler bilirler. Burak top ayağında. Bugün Burak'ın hareketli olduğunu görüyorum. Pası da verdik. Yetenekli driblingden dolayı olabilir. Ortaya, içeri. Atak devam edecek. Edecek mi Putilo? Top bizde. Saklayacağız. Vücudumuzu koyacağız. Harikasın Burak. Aç oyunu. Geliyoruz yavaş yavaş. Fatao. Ver oğlum. Burak gelişine vurdu. Ümit 2 oldu. Araya giriyor. Topumuzu engelliyor. Bırak kornere gitsin. Evet, korner. Yavaş yavaş şu kornerleri de bir ele alalım da. Ön direkteyiz. Burak'a doğru. Kafa. Roveşata mı? Lan bu nasıl bir vuruş? <laughs> Arkadaşlar ah, Roveşata mı olsaydı orada yapıştırırdım da. Burak cebelleşiyor sahada. Bir daha boyumuzdan büyük işlere kalkışmayacağız. Yap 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 presi yap. Taş bizim. Taş atışını biz kullanıyoruz. Burak kullandı. Putilo. Tekrar isteyeceğim. Fatao at önüme oğlum. Baktı kaleye. Aradan attık. Harika bir top. Orkan Çınar. Ah, o pasa yazık ettin gerçekten Orkan. Ayağın mı kaydı, ne yaptın? Bilmiyoruz ama yazık ettin o pasa. Yoksa vuracaktım kaleye. Evet, buralarda donmaya devam ediyor. Bakın kaydediciden gördüğüm kadarıyla oralarda donuyor. Niye bilmiyorum ya. Bundan sonraki bölümde düzelteceğim. Yap. Yap oğlum yap. Buralarda hiçbir sıkıntı yok. Oyunda da yok. Aldık topu. Burak. Yaz bunu. Yaz bunu. Gitti asist. Arkadaşlar asist gitti. Belki de 3 puan. Belki de 3 puan gidecek. Ah oğlum be. Bomboş kale be. Yap presi yap Burak. Tek başına ayaktasın. Bravo oğlum. Arkadaşlar vursa mıydım ne yapsaydım ama al da at dedim adama. Yazık oldu. Yetenekli driblingimizde biraz çalım atmayı deneyeceğim. Burak. Yardırdı gidiyor Burak. Hadi oğlum. Sağ tarafa attık topu. Raştoral bir top daha. İçeriye doğru sokulacağız. Derinlemesine bir top. Burak Şener. Muhammed. Muhammed ne yapıyorsun? Gönder ortayı. Ah. Neler neler artıyor yalnız. Bayağı bir şeyim arttı. Tam şut pozisyondayım. Bir çalım denemesi. Burak sağ ayak. Tekrar dene. Deneyeceğiz tabii ki. Geliyor sağ taraftan. İlk defa bu kadar kalemize yaklaştı Çaykur Rize. Yap presi Burak. Harikasın işte bu kadar. Kötü zamanlama mı? Ama sana yazık günah. Gerçekten.
Kim yorumluyorsa yazık günah. Topu ayağından aldım lan adamın. Orkan at topu önüme. Harika. Hadi yavaş yavaş yürü. Yürü yürü yürü. Muhammed. Bu nasıl bir top? İlk yarıda son 10 dakika. Resmen tek kale oynadık. Gerçekten tek kale oynadık ama bir türlü gol gelmedi. Burak en sağda boşluklar var. Sert bir top. Tekrar ortaya. Güzel. İndir oğlum. Orkan ver bakayım pası. Burak bir çalım denemesi. Burak. Ah biraz daha keskin sola dönseydik. O adama çalımı atardık da olmadı. 7.4 oynuyoruz. Bir kontra atak olabilir. Recep Niyaz. Eski bir Fenerbahçeli Recep Niyaz. Araya girdi Elyas'a. Bravo. Hadi çıkalım. Son 5 dakika artık. Orkan üstüme üstüme geliyor Orkan. Orkan nereye geliyorsun? Güzel bir pas. At oğlum topuk pasını. Muhammed. Muhammed gönder ortayı. Yaz kafayı Burak. Ah uçsana Burak, zıplasana o topa vurursun sen ya. Olmadı. Ha buralarda donuyor bakın. Ben bile donuyorum. Yine içerideyiz. Top artık bize gelsin. Gelmedi yine. Atak devam edecek. Çıkar ceza sahası dışına. Ver bakayım. Ver oğlum. Ver geriye. Burak gelişine vurduk. Diallo. Acaba Burak gelişine sert şutlarıyla tanınan bir futbolcu mu olacak? Bilmiyorum ki. Denemeye devam ediyoruz bunları. Harika bir vuruş geldi. Çok düzgün. Kaleciye zor anlar yaşattı bu pozisyon. Hadi ilk yarıda artık son saniyeler. Bizi erkenden oyundan alacaktır ikinci yarıda. O yüzden bir gol bulmamız lazım. Çok fazla gol kaçırdık. Hocamız diyor ki ceza sahası dışından çok sayıda isabetsiz şut çektin. İsabetli olacağından emin olmadıkça gösterişli şut çekmeyi deneme. Pekala. Pekala hoca. Sen öyle diyorsan öyledir. Haklısın. Hadi bakalım ikinci yarı başladı. Tek başına gitme ama Orkan bekle. Açalım şöyle oyunu. Sert toplarla. Riskli ama güzeldi. Putilo. Kislak. Geliyoruz Pedroso at önüme. Yürü oğlum. Harika bir top. Burak at. Burak Şener. İnanamıyorum arkadaşlar. İnanamıyorum arkadaşlar. Kaçan gole bakın. Ah gol gitti. Ben bunu gol sayıyorum. Allah'ım kaçan gole bakar mısınız? Buralarda evet donuyor. Kaçan gole bakar mısınız? Kaleciyle karşı karşıya plaseye gönderdik, direğe çarptı. Ah olamaz. Harika bir pozisyondu. Belki de 3 puan. 3 puan. Ah be çocuklar, çok üzgünüm. Ama olacak. Biz böyle oynarsak olmaya devam edecek. Bu tarz pozisyonları yakalamaya devam edeceğiz. Kangwa araya attı. Çok güzel bir yere. Hadi oğlum geliyoruz. Muhammed at önüme. Burak Şener baktı kaleye. Ya yine mi Ümit kesti? Kim bu Ümit? Ishizaki mi bu Ümit ya? Delirtti bütün toplarımı Ümit engelledi. İşte ondan dolayı bu şut pozisyonları. Şutlar. Burak şık hareketler.
Sarı bekliyorum. Evet, sarı kart ya. Biraz top oynayacağız. Top cambazlığımızı göstereceğiz. Çaykur Rizespor bugün gerçekten hiçbir şey yapamadı. Çağlayan'la geliyor şimdi orta, aman ha aman, bir kere gelip bir gol at. Ya açtık şom ağzımızı. Ya olamaz böyle bir şey. Sadece kaleyi... İlk şutlarıydı bu, biliyor musunuz? İlk şutlarıydı bu kaleye. İlk şutlarıydı ya. Ulan açtık şom ağzımızı. Bizim defans oyuncusu resmen asist yapmış. Hadi bakalım, Recep Niyaz golü attı. O kadar gol kaçırdık. Tek kale oynadık ve 1-0 mağlup durumdayız. Ah Gaziantep, ikinci galibiyetini bu bölümde almaya çok yakındın ya. Hadi çocuklar. Dur dur dur, sen gidiyorsun ama içeride çok az arkadaşımız var. Kislak. Yavaş yavaş. Hadi oğlum, geliyoruz. Hadi gönder ortayı. Muhammed bomboşum. Yap ortayı. Ver pası. Burak. Gol mü? Sol ayağımızda iğrenç bir şut ve maçtan çıkıyoruz. Evet, çok yorulduk. Arkadaşlar kontrol edip vursaydım belki gol olabilirdi. Sol ayakta bir daha gelişine şut denemeyeceğim. Maçın geri kalanını takım olarak oynayacağız. Hadi be, bizim yapamadığımızı bari takım arkadaşlarımız yapsın. Bari onlar yapsın. Belki biz oynarsak yapabiliriz. Evet, bu kadar ya. Direkten döndü. Yap pres. Yap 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 yap. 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 Hadi geldik. Bu nasıl kötü bir top. Kislak. Bu nasıl ağır bir kontrol. Bravo. Faul hoca. Ne yapıyor bunlar ya? Bazı oyuncular acayip ağırlar ha. Burak'ın değerini yavaş yavaş anlıyorum şu anda. Kangva yürü. Kangva attı karadan. Harika bir yere. Orkan. Orkan poposunu kaldıramıyor Orkan. Çok şanssız bir maç. Gerçekten acayip şanssız bir maç oldu bizim için. Hoca dirsek attı bize. Nasıl hiçbir şey yok. Takım arkadaşımız çağırdık. Gökhan bile kornerde gol bulmak için rakip yarı alana kadar gelmiş. Bir çalım deneyeceğiz. Çalımı attık. Ver pası. Yaz bitsin. Bitiyor. Bitti. Maalesef kaybettik. Çok şanssızız. Çok fazla gol kaçırdık ve rakip bir kere geldi bir gol attı. Söyleyecek çok da fazla bir şey yok maalesef. 7.8'de kapattık bu maçı. İki tane gol pasımız var. Bakın arkadaşlar, kaçan gole bakın ya. Ya çok ince düşündük de.
Gerçekten acayip şanssızız. Ah, yapacak bir şey yok. Zamanla zamanla bunları da öğreneceğiz. Bakın istatistiklere bakın. 12 tane Gaziantep şutu var. Çaykur Rizespor sadece iki kere vurmuş ve kaleyi bulan tek şutları gol olmuş. Futbol böyle bir oyun. Her şeye rağmen bence çok güzel bir bölüm oldu. Bu arada reytingimiz de 78 olmuş. Hemen haftanın takımına bakalım. Haftanın takımında bize golü atan Recep Niyaz var. Biz haftanın takımına belki girebilirdik ama Avrupa Ligi'nde şov yaptığımız için o sayılmıyor. Gaziantepspor sondan birinci. Eğer kazansaydık 11.ydik. Ligde artık son 4 maç. Yorumlarınızı bekliyorum. Gaziantepspor'la ligin ikinci yarısında bir şeyler yapabilir miyiz? Yoksa takımdan ayrılmalı mıyız? Yeni takım yine zorlu bir süreç demek, unutmayın. Biz bu 13 maçta takım arkadaşlarımıza yeni yeni alışmaya başladık. Önümüzde Kayserispor deplasmanı ve Helsinki maçı var. Çok kritik maçlar olacak. Sonra Beşiktaş, Osmanlı, Gençler Birliği diye devam ediyor. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Basın servisleri, yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.